Sevmek bizim de hakkımız, söke söke alırız.
Ünlü model Esra Balamir bir reklam filmi için görüşmeye gelir. Tabii görüştüğü kişilerin bizim oyuncularımız olduğundan ve başına geleceklerden haberi yoktur.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Konuk oyuncularımız var biliyorsunuz. Sana iki kişi daha eklendi Eraycığım. Reklamcısınız arkadaşlar sizler. Siz ikiniz uzun süren bir geçmişiniz var. 4-5 yıllık nişanlısınız. Hanımefendi siz reklam veren firmasınız. Bütün bunlar oralar buralar her yer sizin. Bahadır Mardinli bir ailenin Londra'da reklamcılık okumuş oğlu. Bahadır Eray'la ortak reklam şirketleri var. Ve güzel bir iş gelmiş size. Bir işte göreceğiz birazdan dişle ilgili bütün ürünler hazır burada.
Ama böyle bile çok güzelsiniz.
Sen yazmışsın senaryoyu, senaristisin de aynı zamanda. Aynı zamanda şirketin ortağısın da. Ve misafirimize Esra Balamir gelecek birazdan. Anlatıyorsun. Diyorsun ki sizi düşünüyoruz. Sen de arıyorsun, ulaşamıyorsun, geliyorsun ve yakalıyorsun nişanlını. Birazcık da arkadaş kaşı gözü oynayan biri, rahat durmuyor. Hafiften de iltifatlarla şeyle böyle birazcık Esra'nın kafasını karıştırıyor hafif. Sen de şüpheleniyorsun durumdan. Sizin aranızdaki tartışmanızdan bakalım nereye varacağız. Kolay gelsin arkadaşlar. Yine kalabalık bir kadroyuz. Umarım komutlar net bir şekilde duyulur tarafından. Hadi iyi şanslar. Esra Balamir diş macunu reklam görüşmesi için mekanımızın kapısından giriş yapıyor. Arkadaşlar herkes hazır olsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, Bahadır ben.
Çok havalıymış gözlüklerin gerçekten. <laughs> Bahadır ayrı bir hava katmış sana.
Our guests.
Hepiniz kendinizi tanıtın ve başlayalım.
Merhaba. Geç kalmadım değil mi? Yok yok.
Konuya gir artık Bahadır.
Biz de proje üzerinde biraz konuşuyorduk. Kevin ve ekip olarak.
Yurt dışı ile alakalı bir iş mi?
Şöyle hem yurt dışı hem yurt içinde yayınlanacak bir reklam filmi olacak. Sizi international bir vampir yapacağız <laughs> İnşallah beğenirseniz.
İnşallah.
Herkesi vampir yapmayız bak, kıymetini bil Esra. Vampir oluyorsun.
Evet, bu dişler ne pardon?
Şeyler. Anlatacağım, anlatacağım birazdan.
Bu sadece anlatmak için kullanılan şeyler aslında, yani görüntü olarak nasıl olacağını
Nasıl? Bunu mu takacağız?
Ya bu
biraz.
Ya.
sadece demo olarak sadece şu anda burada. Bunun tabii ki profesyonel make-up artistler tarafından hazırlanacak şeyleri.
Tarif edelim. Hı hı.
<clears throat> Şu takıyoruz.
Güzel.
Yani iki tane.
Vazgeçtim. Çıkar onu Bahadır. Çok çirkin oldun evet.
Yani iki tane anlatmam gerekirse. Aynen. Valla böyle bile çok güzelsiniz.
Oh my God.
Gerçekten.
Tamam sen döndür, görmek iste dişi.
Okay. Can I see your teeth?
<laughs> Yok, görmesen de olur ama.
Sorry.
Yabancı değil. Yabancı
Oh my God.
Evet vallahi Kont Drakula mezarında ters döndü Esra.
She looks really more beautiful with, yeah. You look really more beautiful with that teeth.
Çok güzel kadın. <laughs> Değişik.
Bahadır şimdi sana telefon gelecek. Telefonuna bak.
Oldunuz yani şey olarak.
Havaya girdim şu an.
Efendim?
Evet, sesini duyuracak şekilde Bergüzar Korel'le toplantıdayım de.
Efendim? Şeydeyim, toplantıdayım.
Tabii tabii sizde kalabilir yani.
<laughs> Kan emeceğim dermişim.
Bergüzar Korel'le beraber toplantıdayız.
Duydu ama duymazlıktan geldim.
İş toplantısı, iş toplantısı hayatım.
Peki okey. Olursak ne zaman gidiyoruz?
Etiler tarafındayım şu anda. Ha. Etiler'deyim, Etiler. Etiler tarafındayım. Tamam. Haydi. Hadi öpüyorum. Haydi bay bay.
Ya orada.
Bir gittiğimizde 3 tane reklam çekip mi döneceğiz?
Ondan.
Beşik Kertmen Dilan geliyor Bahadır. Kıskançlık krizi geçirecek, hazır ol. Şimdi Dilan'ı yolluyoruz.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.